Selamlar sevgili dostlar, yeni bir wot videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber abi WoT'a, yani World of Tanks'a yeni gelen güncellemeye, yani yeni gelen bir etkinliği sizlerle paylaşacağım. Sizlere anlatacağım ne işe yaradığını, nasıl yapıldığını. Şöyle abi görmüş olduğunuz üzere T elli beş diye bir tankımız var. Bir tane de E yüz on diye bir tankımız var. Kısaca anlatacak olursak şu T elli beş ile başlatıyoruz. Yani oyun sizi T elli beş ile başlatıyor. T elli beşte yedi ya da sekiz kişilik bir ekiple E yüz ona karşı savaşıyorsunuz. Bir on beş yirmi K arasında bir şey mi var hatta oyuna gireyim, oyun içerisinde anlatayım sizlere, daha iyi anlayacaksınız zaten. E yüz onu patlatmaya çalışıyoruz. Tabi oyunun içinde farklı farklı şeyler var, farklı tanklar var. Onları patlattıkça enerji kazanıyoruz ve bu kazandığımız enerjilerle kendi, e, vurduğumuz damage'ler ve kendi H P'lerimiz yükseliyor. Bunu oyunda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi sizlerle beraber ilk oyunumuza girelim. Dostlar şöyle bir şey karşılıyor bizi. Yok edilen son gözcü enerji paketleri bırakır. Bunlar toplayarak toplarınızın ateş gücünü arttırın. Yani mesela bizim gibi tanklar çıkacak karşımıza. Onları öldürdüğümüz zaman, yani patlattığımız zaman F bir tarzı oyun hakkında şeyler, yani F bire bastığımız zaman bilgi veriyor zaten. İşte kazandığı düşman araçlarını yok etmek için ek zaman tanır diyor. Şimdi anlatacağım size, aracınızı hızlandırmak için şarj kullanın. Şurada üç tuşu var. üç tuşuyla hızlanıyor. Daha hızlı, daha hızlı tankımız hareket ediyor. En sonunda E yüz onu yok etmemiz gerekiyor. iki, dört, altı, yedi kişilik bir ekibe veriyor bizi şu anda. Şöyle biraz şey değiştirelim. Şimdi ben size daha iyi, daha detaylı anlatacağım ve bunda, e, şu da var abi. Oyunun sonunda buradan kazandığımız etkinliklerle sandık açabiliyoruz ve sandıklardan neler çıktığını bilmiyorum. Bakın mesela şöyle küçük tanklar çıkıyor mesela. Bizim beş dakika elli saniyemiz var büyük E yüz tankını patlatmamız için. Ama biz bu küçük tankları patlattıkça zaman ekleniyor oraya ve zaman eklendikçe bizim şeyimize, e, şansımıza, çünkü o E yüz onun da bizim gibi tanklar oynayan, yani bizim gibi insanlar oynadığı için zaman kaybı çok çok önemli ve hop çarparak mecbur yok edeceğim bunları. Bakın E yüz on bir tane vurdu bana. Bir tane daha vurursa bana ben nanay. Yani gördüğünüz üzere E yüz bana bir tane vurdu. üç kere patlama hakkımız var. Yani patladıktan sonra maalesef diğer oyuna geçmek zorunda kalacaksınız. on saniye içinde geri döneceğiz. Bu aynı, e, şey vardı bir zamanlarda. E, keşif vardı ama keşifin farklı bir versiyonunda şey vardı. Hani, e, kuleleri, kaleleri ele geçirme vardı. Onun gibi bir şey. Hani küçük tankları patlatıp enerji toplayacağız. Enerji topladığımız zaman da, e, hem topumuz gelişecek. Aha E yüz on. Allah kaç. Abi şu E yüz onu gördüğünüz zaman kaçın. Hani gerçekten diyorum size kaçın. Hani insan gibi atmıyor o tank ya. Vallahi billahi insan gibi atmıyor. O yüzden ben onu gördüğüm zaman artık kaçacağım. Çünkü bir kere patladım. Ben bir kere de patlamak istemiyorum. Bakın şu anda tankım hemen hemen elli beş altmış arasında bir hızla gidiyor. üçe bastığımız zaman tank bir E B R hızında sekseni görüyor yani. Net görüyor sekseni. Hatta doksanı bile görür. Bak şimdi bak. Bak doksanı görür mü?
Gördü ama çok ıslandığımız için de piu. Şimdi abi E yüz onu siktir et. Biz şimdi bakın zaten diğer tanklarda bakın. Haritada da şöyle göstereyim size. Şurada bak E yüz on spotladı beni. Bunlar E, o spotlama E yüz onun spotlaması ve E yüz on her zaman küçük tankların yanına doğru geliyor. Onları da korumak zorunda. Çünkü biz onun, bizim onları patlatacağımızı biliyor az çok. Çünkü dediğim gibi o da bizim gibi bir insan. Bakın şu anda seksen altı vuruyorum ama bu tankı patlattığım zaman ondan gelecek enerjiyle benim topum yükselecek ve ben daha iyi vurmaya başlayacağım. O yüzden küçük tankları patlatmaya çalışın. Bakın gittikçe daha fazla vuruyorum, fark ettiniz mi? Bakın sürekli vuruyorum. Heh, ben patlattım mı? Yok, ben patlatamadım. Bakın enerji veriyor oradan. Enerjiyle toplarımız gelişiyor. Hepimizin topu gelişiyor. Sadece bir kişinin de değil. O E yüz on geliyor. Allah'ın canavarı, bakın otuz iki bin H P'si var tankın ve yani vurduğu zaman da maalesef tahtalı köye yolluyor sizi. O yüzden şu üçe basıp direkt şu tankın yanına gideceğim ve topumu yükseltmek için bayağı vuracağım ona. Ve o tanklar size damage vuramıyor. Nasıl vuramıyor onu da söyleyeyim size. Hop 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 hop. Ula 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 ula. Nasıl vuramıyor onu da söyleyeceğim sizlere dostlar. Şimdi bakın bu tank, şu ağır tanklar çok büyük olduğu için ve bizim kullandığımız T elli beş tanklar çok küçük olduğu için onlar onun yanından geçiyor ve bize vuramıyor. E yüz on bize vuracak gibi. Şuradan hemen ihtiyacımız olan enerjiyi alamadık işte. Aha, aldık aldık. Ateş gücü arttı dedi bak. Beklenen süre otuz saniye. dört buçuk dakika içinde E yüz onu patlatmamız lazım ama nasıl patlatacağız? Tekrar üçe bastım ve yani buna istediğiniz kadar basabilirsiniz. Bunun hiçbir sınırı yok. Hani diğer tankları daha hızlı gitmeniz için yapılmış bu belli ki. Ama E yüz on bizi yani yakalarsa nane yer. Hani birine takıldığı zaman direkt onu patlatmaya çalışıyor tank. Yani öyle ayarlamışlar ki. Hatta bakın iki yüz kırk vurdum. Bak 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 bak. Yani E yüzün vurmasından daha iyidir. Bak E yüz bu. E yüz on. Kaç? Bak delemiyorum bile onu abi. Delemiyorum bile ya. Yani o kadar sağlam bir tank. Ve şu an son hakkım kaldı. Hani gönül isterdik sizlere daha güzel video çıkartayım ama hani çok yeni geldi güncelleme, daha saatler bile olmadı belki de. O yüzden hemen videosunu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Şu son oyuna biraz pasif oynayacağım ki şey yapayım. Çünkü bakın E yüz on burada kaldı. Hani sağ tarafı temizlersek biraz daha zaman eklenir ve topumu daha da iyi geliştiririm.
Her tank patlattığımızda yanlış bilmiyorsam otuz saniye ekleniyor. Ama bak E yüz on bize doğru geliyor mu? Bak haritada şurada enerji şey geldi. Onu aldığımız zaman daha da çok şey veriyor. Enerji veriyor topumuza. Yani onları almaya dikkat edin ama tabii ki de bunlara şey tanklar E yüz on izin vermeyecektir. Bakın mesela şu ağır tankın yanında bu değil, bu değil. Bak üç yüz otuz vurdum. Bak enerjiyi almam lazım ondan. Enerjiyle geçiriliyor. Enerji toplayın, ihtiyacınız olacak. Sol üst tarafta da enerjiniz var. Onun olduğu zaman çok çok daha işinize yarayacaktır. Çok çok daha iyi şeyler çıkartabileceksinizdir. Buna emin olabilirsiniz. Hemen ilerleyelim. Oo baba, benim tankım daha hızlı gidiyor. Sen hayırdır? Bak burada yavaş gidin ha. Kritik falan yerseniz bir de onunla uğraşmayın. Bir tane vurdum abi şöyle üç yüz yirmi beş. Tamam. Enerji toplayın, ihtiyacınız olacak. Bir, bir kişi gitti. iki kişi gitti. Üçüncü kişi ben olayım ne olur. Tamam, ateş gücü arttı dedi. Bak bak E yüz sekti mi? Uzaktan da çok sektiriyor. Bak kimse göstermiyor E yüz ona. Aha, birine vurdu. Ve yükleme süresi de çok kısa E yüz onun. Aynı bizim gibi dört saniye, hatta belki de dört saniye bile yok. O yüzden çok çok dikkat edin ve enerji atmaya başladı. Bakın üçe bastım tekrardan, spot yemezsem şu karşıya geçmem lazım. Yani E yüz on bana bir tane vurursa Allah'lığım yani. Allah'a emanet. Tamam, E yüz on bu tarafa geldiğine göre benim şunlara gitme vakti zamanım geldi. Bakın şöyle etrafında döndüğünüz sürece hiçbir sıkıntı yok ama ananı avradını E yüz on geldi, beni patlatacak bak. Dediğim gibi o da normal bizim gibi bir kişi olduğu için direkt bizi patlatmaya çalışacaktır. Kaç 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 kaç. Ananı avradını ya. Üf. Bakın o da çok otuz iki bin H P nedir ama ya. Ya şu var, o da bizim gibi tankları patlattığı sürece onun da H P'si yükseliyor. Ve mecbur şu an oyundan çıkacağım. iki dakika sonra zaten oyun sonuçlanacak. O oyun sonuçlanana kadar ben size diğer güncelleme hakkında şeyleri de söyleyeyim. Belki farklı şeyleri de güncelleme geldi ama ben sadece bunları söyleyeceğim size. Atıyorum e, oyunlarda iyi şeyler yaptığınız zaman şurada sandıklar var. Sandıklar açabiliyorsunuz. Bu sandıkları neye göre açabiliyorsunuz abi? Burada yapılan görevler var.
Görevlere göre anahtar alabiliyorsunuz. Bu anahtarla E yüz on tankını alıp E yüz ondan siz oynayabiliyorsunuz. Buna hakkınız var ama çok çok iyi bir ekipten çok çok iyi bir şey performans göstermeniz gerekiyor ki hani E yüz ona sahip olabilirsiniz. Çünkü bayağı zor bir şartı var. Çünkü E yüz onun hani nereden baksanız oyuna ilk başladığı zaman yirmi beş bin H P S ile başlıyor ve çok çok zorluyor. En iyi on oyuncu arasına girin diyor ama zaten yedi kişilik bir şey olduğu için beş kere kazanmanız lazım ki bir anahtara sahip olun ve bir anahtarla da e, E yüz ona sahip olun. E yüz ondan bir oyun oynayın ya da bir oyun ya da farklı iki üç oyun, bilmiyorum. Onun hakkında bilgim yok çünkü daha E yüz ondan oynayamadım. Sandıklar burada işe yarıyor abi ama sandıklardan neler çıkıyor? Yani fazla koleksiyonu Ace çıkma olasılığı, e, premium da çıkabilir, yedek de çıkabilir, hani hmm, sarf malzemesi de çıkabilir, yani her şey çıkabilir. Yani e, ben de açmadım ama gerçekten çok merak ediyorum. Hani sadece şu anki güncellemede bunlar var. Ha, burada koleksiyonu tamamladığınız sürece de burada görmüş olduğunuz gibi tahvil veriyor. Hani premium veriyor, anahtar veriyor. İşte bunu çok önemli değil. üç anahtar veriyor ve üç bin tahvil veriyor ve şu anki zamanda üç bin tahvil çok iyi bir şey abi. Hani şu var, on üç gün içinde e, yapılabilir mi? Yapılabilir aslında. Niye yapılmasın? Şuraya bakalım ne yazıyor burada. E yüz on savaşırken görevleri tamamlayarak anlayabilir. Savaşa bu araçla girebilmek için anahtara ihtiyacınız olacak. Gördüğünüz gibi. Şu var. E, mühendis koleksiyonu dediği E yüz on'la oynadığınız zaman alttaki tazı koleksiyonu yirmi tane yapmamız gereken de T elli beşte oynamamız gerekenler. Aslında buralar yapılabilir, yani keşiften sonra bu tarz bir etkinliğin gelmesi güzel oldu bence ama sizler ne düşünürsünüz bilmiyorum. Burada takım oluşturabiliyor musunuz? Evet, oluşturabiliyorsunuz ve üç kişilik takımla girdiğiniz zaman çok daha iyi bir performans sergileyebilirsiniz dostlar. Yani sadece buna değinmek istedim. Şuradan kapat diyelim. Dostlar, güncelleme hakkında şöyle bir şey daha söylemek istiyorum sizlere ki mesela atıyorum siz T elli beşte oynuyorsunuz oynuyorsunuz ama görevleri yapamadınız. Hani çok sıkıldınız. Hani diyorsun ki ben E yüz on'la oynamak istiyorum. Anahtar kazanan dediğin zaman burada az önce sizlere gösterdiğim gibi görevleri yapmak zorundasınız. Hani görev yapmadan ben E yüz on'la nasıl oynayabilirim diyorsanız anahtar satın alarak kırk yedi lira beş liraya da var bir tane anahtar, bir tane özel sandık, iki anahtar, beş tane özel sandık ve üç tane anahtar, on tane özel sandık. Ama özel sandıklarda neler var onları da gelin hemen sizlerle beraber bakalım. Premium dükkandan satın alın veya savaşta işte E iki yüz yirmiyi yok edin diyor. Ama burada aklıma gelen tek bir soru işareti, benim de bilmediğim. Şimdi abi biz oyunda E yüz on'la oynuyoruz ama burada E iki yüz yirmi diyor. Acaba E yüz onu öldürdükten sonra, yani patlattıktan sonra acaba bir sonraki tank büyük tank E iki yüz yirmi gibi bir şey mi? Onun hakkında bilgim yok.
Ama e, bu hani özel sandıktan neler veriyor? on altın veriyor. Yani on altın çok da önemli değil. Ha, premium araçlardan birinin çıkma olasılığı var veya üç listeden birinin çıkma olasılığı da var. Hani atıyorum A M X kod çıkar, E L C çıkar, F V çıkar, I S altı var, Löw var. Löw şu anki zamanda herkese lazım. S T R B var, S T G var. Hani bu tarz tanklar, özellikle Löw para kasmak için çok ideal tanklar. Yani dediğim gibi özellikle Löw ama zırh bakımından da I S altı da var burada. Hani üç tane anahtar var. Yani bir anahtar bir tane Wolf E yüz on için savaş diyor. Yani bir anahtarla bir kere E yüz ondan oynama hakkına sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi on tane de özel sandık alabilirsiniz buradan kırk yedi lira yirmi beş kuruşa on iki Ekim'e kadar geçerli onlar. Dostlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.